Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Sizlere Yemin dizisini oyuncularının, kötü karakterlerin tatil fotoğraflarını sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Yemin dizisi oyuncuların kamera arkası setten olan fotoğraflarını da topladık. Sizler için video hazırladık. Yemin dizisinden gelen son haberleri kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yeni sezon çekimleri hala başlamadı. Yeni sezon çekimleri başlayar başlamaz yeni haberleri sizler için sunacağım arkadaşlar. Umarım videolarımızı izleyip kanalımızı abone olup beğenirsiniz arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar. Videolarımızı izleyip keyif almayı, almayı unutmayın. Hoşça kalın.